İnsanların sorunları var mesela diyelim. Bir çözüm bekliyorlar bir şekliyle. Ama o çözümü bir süreçsel beklentileri yok esasında. Hemen çözülmesini istiyor mesela, değil mi? Halbuki zamanla yaşayan bir insan için çok enteresan bir bakış açısı. Mesela nasıl diye bir soru süreçsel bir soru. Yani eğer İngilizce öğrenmeniz gerekiyorsa nasıla ihtiyacınız var, süreçte de ihtiyacınız var. Ama değişmek için acaba zamana ihtiyaç var mı? Esasında yok. Çünkü mesela karar, eğer benim karar alma eğitimleri dinlediyseniz, karar beyinsel bir şey değil diyorum ben. Seçim yapmak beyinsel bir şey. Karar içsel bir şey. Kararı şimdi alırsınız. Şimdi almanız ne demek esasında? O kararın artık oluşması gerekir yani. Beyin deneme, yanılma, başka bir şeyle gider. O zaman esasında bir oluş durumunuz var, bir de zamanla yaşama durumunuz var. İkisi birbirinden farklı şeyler. Ol dedi, oldu gibi yani. Ol dedi, oldu diyor ama 7 gün sürüyor. O Yaradan'a göre ol dedi, oldu. Sana göre 7 gün sürüyor mesela. Benim böyle bir şeyim yok esasında ama çoğu tasvirlerde, öğretilerde 7 gün diye şey koyarlar. Ama normalinde senin anlayıp algılayıp oluşması için, başka bir şey için değil esasında. Demek ki ben içsel dünyamda zamansız yaşıyorum. Dışsal dünyada zamanla olayı bir ahenge sokuyorum. Eğer içsel dünyamı unutup dışsal aleme kapıldığım zaman bu sefer zaman beni yönetmeye başlıyor. Çünkü içsel oluşum kayboluyor. İçsel gücüm kayboluyor. Dikkat kayboluyor. Farkındalık kayboluyor. Sorumluluk kayboluyor. Sevgi kayboluyor. İrade kayboluyor. Bunların hepsi yok oluyor. Ve dışarıdaki zaman bu sefer sana bir ciddi baskı yapmaya başlıyor. Neye inanıyorsanız inanın, esasında yalan söylüyorsunuz. Tek inandığınız zaman yani. Peki zaman baskısı oluşunca ne hissediyorsun? Basit bir iş yetiştireceksin mesela. Bir bak bakalım ne oluyor?
Telaş, korku, kaygı, endişe hepsi var yani.
Kesinlikle. Yani esasında korku, endişe zaman baskısını yaratmıyor. Zaman baskısı korkuyu tetikliyor esasında. Ha? Çok bence önemli. Mesela düzenli bir ilaç kullanıyorsunuz, saatini geçirmemeye çalışıyorsunuz. Geçirirseniz korkmaya başlıyorsunuz. Acaba bir şey mi oldu, şu mu oldu, bu mu oldu falan gibi etkisi var. Ciddi zaman ciddi derecede esasında insan için en tehlikeli, en tehlikeli şey esasında. Ama aynı zamanda çok faydalı bir şey dışarıda. Okay. Yani mesela satış eğitimi veriyorsak satıcılara söylemiş olduğumuz bir şey var. Ay sonu hedefleri var, ay başı hedefleri var, koşturuyorlar mesela. Eğer o strese girerlerse, yani ben 2 gün kaldı, hedefimi yapamayacağım stresine giren bir satıcı acaba ne yapar? Yalan söyler, fazla indirim yapar, birçok şey yapmaya çalışır. Yani zaman adamı yalancı hale getirir, zaman adamı işte hile hurdaya götürür, birçok olaya götürür.
Aynı şekilde mesela bir iş adamının mesela ödemesi var ve parası yok. Ve ödeme ciddi biçimde geliyor. Yani çeki var, bir şey var. Bir türlü parayı bulamayacak. Acaba ne yapar? Birçok yalanlar söylemeye çalışır. Okay? O zaman bir şeyi fark ediyorsunuz ki esasında zaman sizin kendi öz benliğinizi de bozuyor esasında. İnandığınız bütün şeyleri de yıkıyor. Bütün değerleri, her şeyi de yıkmaya başlıyor. O zaman insan acaba zamanı icat eden insan bir ahenk oluşması için kurduğu zamanı nasıl bir dikkat içerisinde yönetebilir?